Antalya Haber Merkezi'nden mutlu günler sayın seyirciler. Gündemimizde yer alan haberlerle tekrar karşınızdayız. İlk haberimizle yayınımıza başlıyoruz. Kepez Belediyesi'nin geleneksel hale getirdiği Ramazan etkinlikleri Antalyalıları Kepez'de bir araya getireceği bir keyifli buluşma vaat ediyor. Kepez Belediyespor tesislerinde 6 Haziran ile 4 Temmuz arasında düzenlenecek olan etkinliklerde 11 Haziran'da Ferhat Göçer, 18 Haziran'da Mustafa Ceceli ve 25 Haziran'daki Alişan konserleri dikkat çekiyor. Geçen yıl binlerce Antalyalı'yı bir araya getiren ünlülerin konserleri özellikle gençler tarafından ilgi görüyor. Turgay Genç yönetimindeki Döşemealtı Belediyesi ilçeye ilkleri yaşatmaya devam ediyor. Döşemealtı'nın tarihindeki ilk tiyatro, Döşemealtı Belediyesi Halk Tiyatrosu adı altında yola çıktı. Sanat yönetmenliğini usta oyuncu Müfit Kayacan'ın üstlendiği Döşemealtı Belediyesi Halk Tiyatrosu zaman kaybetmeden oyun hazırlıklarına da başladı. Döşemealtı Belediyesi'nin ilçeye yaşattığı ilklerden biri olan tiyatro, ilçenin sanatsal yönünü de ortaya çıkaracak. Döşemealtı Belediye Başkanı Turgay Genç'in isteğiyle 1,5 yıl önce kurulan cami temizleme ekibi Ramazan ayı nedeniyle tempo arttırdı. İlçe genelinde bulunan 58 cami ve 6 mescitte temizliğini yapan ekipler yaklaşan Ramazan ayı nedeniyle çalışmalarına hız verdi. Cami görevlileri ve cemaatten gelen talepleri de değerlendiren Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin titiz çalışması vatandaşlar tarafından da takdirle karşılanıyor. Finike Belediyesi tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen Altın Portakal Yağlı Pehlivan Güreşleri'nin baş pehlivanı İsmail Balaban oldu. Türkiye'nin dört bir yanından gelen baş pehlivanlar Altın Portakal Yağlı Pehlivan güreşlerinde zorlu bir sınav verdi. Yaklaşık 415 güreşçinin mücadelesine sahne olan Er Meydanı'nda İsmail Erkal ve İsmail Balaban finalde karşı karşıya geldi. Konyaaltı Belediyesi'nin güreşçisi İsmail Balaban, İsmail Erkal'a ter döktürdü. Balaban rakibini puanlama ile yenerek başpehlivan oldu. Başpehlivan olan İsmail Balaban, Finike'de elde ettiği şampiyonluğu annesine armağan ettiğini söyledi. Büyükşehir Belediyesi vatandaşların sıkıntısız bir yaz geçirebilmesi için uçkun ve haşereyle mücadele çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. 19 ilçede başta sivrisinek olmak üzere karasinek, hamam böceği gibi halk sağlığı açısından önemli zararlara karşı biyolojik, kimyasal ve kültürel mücadele yapılıyor. Antalyalıların sıkıntısız bir yıl geçirmeleri için seferber olan Büyükşehir ekipleri personel ve araç tahsisi için 60 milyon TL kullandı. 2016 yıl sonuna kadar vektörel mücadele için harcanacak paranın 82 milyon TL'ye ulaşması bekleniyor.
Bugünlük haberlerimiz de bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın ama en önemlisi özgür kalın.